Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere sıkıldığınız zamanlarda izleyebileceğiniz birkaç çizgi film önereceğim. Boş zamanlarınızda veya yemek yerken izleyecek yeni bir şeyler arıyorsanız doğru videodasınız. Videodaki çizgi filmleri seçerken özellikle izlemediğinizi düşündüklerimi almaya çalıştım. Yani bu videoda Ben 10 gibi, sürekli dizi gibi, Gumball gibi klasikler yer almayacaklar. Onları geçmişte izlediğinizi düşünüyorum. Ayrıca videoda çizgi filmleri anlatırken çizgi filmlerden spoiler vermeyeceğim. O yüzden videoyu rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Başlamadan videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Açıkçası kanal gelişim açısından aşırı yavaş ilerliyor. İzleyenlerin sadece %2'si kanala abone. Bu videoyu izleyen kalan %98'lik kesim de bu kanalın %2'lik efsane izleyicilerinden olmak isterse alttaki kırmızı butona tıklayabilir. Şimdi videoya başlayalım. 5. Bahçe Duvarının Ötesinde. Bahçe Duvarının Ötesinde çizgi filmi, tuhaf bir ormanda kaybolan iki kardeşin evlerine dönme maceralarını anlatıyor. Ben küçükken bu çizgi filmi televizyonda gördüğümde kanal değiştirip geçerdim. O yüzden hiç izleyememiştim. Ama birkaç ay kadar önce ön yargılarımı kırıp izlediğimde kesinlikle hoşuma gitti. Çizgi film sanatsal bir havada ilerliyor ve güzel müziklerle dolu. Sanatsal derken aklınızda yavaş akan sıkıcı sahneler canlanmasın. Çizgi film olay örgüsünü uzatmaya çalışmamış ve yaklaşık 10 dakikadan oluşan 10 bölüm ile bitirmiş. Yani toplamda 1,5 saat gibi bir sürede bitirebileceğiniz bir çizgi film. Canınız sıkılıyorsa ama bir seriye başlarken de bölüm sayısı gözünüzü korkutuyorsa bunu tercih ederek başlamanız bence çok iyi olur. Ben kesinlikle bir şans verip izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Beğenmezseniz de sadece 1,5 saat kaybedersiniz. Ama ben beğeneceğinizden eminim. Avengers Assemble. Disney Channel'da başlayan Avengers Assemble serisi Yenilmezler ekibinin maceralarını anlatıyor. Ultimate Spider-Man serisi kadar popüler olamasa da kesinlikle onunla yarışabilecek bir kaliteye sahip. Ayrıca bu çizgi film karakter çeşitliliği açısından da muazzam bir genişliğe sahip. Bu çizgi film içerisinde Thanos'tan Galactus'a kadar birçok karakteri görebilirsiniz. 5 sezondan oluştuğu için birçok Marvel karakterine yer verebilecek kadar çok bölüme sahip. Çok karaktere yer verirken karakterleri yüzeysel şekilde gösterip geçmiyor. Bölümler her bölümde farklı farklı karakterler üzerinden ilerliyor ve çizgi film o karakteri bizde daha da detaylandırıyor. Marvel sever biriyseniz ve izleyecek bir şey arıyorsanız bu kesinlikle önerdiğim çizgi filmlerden birisi. Bu arada açıklamaya ekleyeceğim siteden tüm bu çizgi filmleri izleyebilirsiniz. Eklediğim siteyle de herhangi bir bağım yok. Onu da söylemiş olayım. 3. Avatar Son Hava Bükücü.
Avatar Son Hava Bükücü toplamda 61 bölümden oluşan 3 sezonluk eğlenceli bir çizgi film. Bu çizgi filmin konusu ise şu şekilde. Dünyayı ele geçirmeye çalışan bir ateş kralı var ve onu durdurabilecek tek kişi Aang adında bir çocuk. Aang'in de onu durdurabilecek seviyeye gelmesi için bir eğitimden geçmesi gerekiyor ve bu eğitim için yola çıkıyor. Açıkçası bu zamana kadar benim bu çizgi filmi izlemeye fırsatım olmamıştı. Daha bu hafta yeni başladım ve ilk sezon neredeyse bitti. Şimdilik gayet iyi giden bir çizgi film. Size de öneririm. Belki aranızda izleyenler vardır ama belli bir kitle dışında o kadar da popüler olmadığından izlemediğinizi düşünüyorum. Bu çizgi filme de bir şans verip izleyebilirsiniz. İsterseniz çizgi filmi bitirdikten sonra bu çizgi film hakkında videolarda çekebilirim. Yorumlarda isteyip istemediğinizi belirtin. 2. Adventure Time Fiona ve Cake. Adventure Time Fiona ve Cake serisi ana Adventure Time evreninin finalinden sonrasını anlatıyor. Konusu şu şekilde. Betty en son dünyayı kurtarmak için tacın gücüyle Golb ile birleşip dünyadan ayrılmıştı. Simon da onun yokluğunu çekiyor ve üzgün bir durumda. Hikayenin anlattığı bir diğer kısım ise Simon'ın Buz Kralı olduğu zamanlarda yazdığı Fiona ve Cake adında hikayeler varmış. Bu yazdıklarının hikayeden fazlası olduğunu, aslında gerçek bir evren olduğunu öğreniyoruz. Bu seriyi anlamak için çok çok az bir miktarda Adventure Time bilgisi yeterli oluyor. O yüzden ana seriyi pek izlememiş olsanız da bu 10 bölümlük mini diziyi anlayabilirsiniz. Anlamadığınız kısımlar olursa da kanalımdaki bölüm incelemelerini izlerseniz çizgi film hakkında hiçbir bilginiz olmasa bile kafanıza soru işareti kalmaz. Bu seri daha yeni çıktığından henüz izlemediğinizi düşünerek listeye ekledim. 10 bölümlük kısa bir çizgi dizi olduğundan bence bir şans verirseniz bir şey kaybetmezsiniz. Sadece şunu söylemem gerek. Türkiye'de henüz HBO Max olmadığından bu çizgi filmin dublajı yok. İzleyecekseniz altyazılı şekilde izlemeniz gerekiyor. 1. Teen Titans. Burada bahsettiğim Teen Titans serisi Teen Titans Go değil, 2003 yapımı Teen Titans serisi. Genç süper kahraman ekibi Teen Titans'ın kötülerle maceralarını ele alan bu çizgi filmi aksiyon severler kesinlikle izlemeli. Bu çizgi film aksiyonun yanı sıra karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileriyle romantizm dolu sahnelere de yer veriyor. Bu ekibi zaten birçok yapımdan tanıdığınızdan fazla detaylandırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hikaye işleyişi gayet güzel olan ve beğeneceğinizi düşündüğüm bu ilgi çekici çizgi filmin de Fiona ve Cake serisi gibi dublajı yok. Bunu da altyazılı şekilde izlemeniz gerekiyor. Dublaj yoksa izlemem derseniz bence çok şey kaybedersiniz. Bu çizgi filmin Teen Titans Go vs Teen Titans diye bir sineması da var. Bu çizgi filmin üstüne onu da izlemenizi öneririm. Bonuslar.
Bunlar dışında birkaç yapım daha önermem gerekirse Ninjago serisini izleyebilirsiniz. Lego deyip önyargıyla yaklaşmayın. Kesinlikle izlediğinize değecek bir seri. Ben ilk 8-9 sezon izledim. Sonrasında karakter tasarımlarında değişiklikler olmaya başlayınca izlemeyi bırakmıştım. Oradan sonra serinin kalitesinde biraz düşüş olmuş zaten. Son durumu nedir, toparladı mı bilmiyorum. Ama benim izlediğim yerler gayet güzeldi. Favori sezonum da Hayalet sezonuydu.
Ancak kurtarılmak isteyenleri kurtarabilirsin. Hoşça kal Sensei. Ah!
Sizlere Drama Adası'nı da önerebilirim. Ama muhtemelen çoğunuz zaten izlemişsinizdir. İzlemeyen varsa diye yine de bonus olarak ekleyelim. Benim henüz izlemediğim ama izleyen arkadaşlarımın beğendiği Ninja Kaplumbağalar 2012 serisini de önerebilirim. Ona da bir şans verebilirsiniz. Bir zamanlar Cartoon Network'ta başlayan Batman, Cesur ve Gözüpek serisi de yine sizlere önerebileceğim çizgi filmler arasında. Siz de önerilerinizi yorumlara yazarak insanların yeni şeyler izlemesine yardım edebilirsiniz. Videonun başında videoyu beğenmediyseniz ve henüz kanala abone olmadıysanız bu ikisini yapmanın tam zamanı. Bugünlük benden bu kadar. Farklı bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.